Bugün ziyaretimizin en önemli ve en değerli kardeşlerimizin yanındayız. Konuklu Mahallesi'nde. Geçenlerde de geldik. Burada esnaflarımızın, kardeşlerimizin sıkıntıları, dertlerini dinledik. Ama gerçekten özellikle yollar, aradaki yolları falan dile getirdik. Sağ olsun Haliliye Belediye Başkanı Sayın Mehmet Can Polat çalışmalarına hızlı bir şekilde başladı. Esnafımız en azından bir nefes, bir rahat aldı. Ama diğer konumuz, diğer en büyük sıkıntımız Konuklu'nun girişinde yola baktığınız zaman manzara, araçlar gidip gelme imkanı kesinlikle yok. 10 metrelik yol. En azından bu Büyükşehir Belediye Başkanımız bu yolu genişletecek bir şekilde 30 metre geniş bir alan, çift yol gidiş gelişli. Bir de yaya geçişlerini ayarlansa çok güzel olur. Çünkü Konuklu burada oturan bir sürü memur kardeşlerimiz var. Bir sürü esnafımız var. Esnaflarımız özellikle iş yerlerinin önü çok berbat bir şekilde. Bir an önce böyle güzel bir şekilde onların da güzel bir yaşamaya, oturmaya hakları var. Biz de Anavatan Partisi İl Başkanı Halil Aslan olarak biz esnaflarımızın yanındayız. Sıkıntılarını dile getirmeye çalışıyoruz. İnşallah bir an önce Büyükşehir Belediye Başkanımız bu yolları buna güzel bir çözüme en kısa zamanda bulunur. Bir de böyle yani burada bir sürü insan söylediğim gibi yaşayan kardeşlerimiz var, aileler var. Bu çevrede güzel parklar yapılması gerek. Yollarımızın daha modern, daha güzel, çünkü önümüz Konuklu, ileride de ilçelerimiz var, Kısas Mahallesi var. O yollar çok berbat bir şekilde. Bir an önce Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Abidin Beyazgül'ü bu hizmete davet ediyoruz. Buradaki esnaf kardeşlerimizin de görüşlerini almak isteriz.
Öncelikle mahallemize hoş geldiniz başkanım. Geçen yaptığınız paylaşımlardan dolayı hem semtimize hem mahallemize Haliliye Belediyesi kara asfalt için zift dökmeye başladı. Büyükşehir Belediyesi'nin projesinde olan bu 30 metre yol 2 yıldır bugün yarın bugün yarın proje geliyor, işte proje gelecek, TEDAŞ'a bilgi gönderdik, TEDAŞ elektrik direklerini içeri koyacak vesaire derken bizi 2 yıldır oyalıyor. Baktığınız zaman 15 bin nüfuslu bir semt. Baktığınız zaman geleceği parlak olan bir semt. Baktığınız zaman prestij olacak bir yol. Başka semtlere yapılan yatırımlar buraya yapılmıyor. Büyükşehir'den istediğimiz bizim 30 metre yolumuzun çevredeki dere yataklarının hemen bir an önce millet için yapılması, 30 metre yolun yapılması. Yani biz bir şey istemiyoruz, fazla bir şey istemiyoruz. Biz halk olarak hizmet bekliyoruz. Bu da bizim hakkımız. Buradan oy alıyorsanızsa, buradan rant sağlıyorsanızsa bu bizim hakkımız. Yanlış anlamayın, biz solcu değiliz, biz ileri görüşçü değiliz vesaire. Biz burada kendi balkonlarımızda rahat oturmak istiyoruz. Biz burada kendi dükkanlarımızın önünde rahat oturmak istiyoruz. Çünkü niye? Bir dükkan 3 günde, günde 4 defa 5 defa temizleniyor. Bir dairenin balkonunda akşam oturamıyoruz.
Yolun tozundan, yolun dumanından oturamıyoruz. 30 metre yol. Bugün diğer semtlerde prestij yollar yapılıyor. Bu 3 kilometrelik bir yol. Bu caddede de prestij yol yapılırsa bence bizim semtimiz de gelişme elverişli bir yer. Baktığınız zaman 300-400 bin lira satılan daireler ama hizmet sıfır. Kardeşim bu memleketin yarayan kanasına tuz basmayın. Yarayan kanasına derman olun. Yani hizmet, oy veriyoruzsa bize hizmet verin. Biz sizden hizmet bekliyoruz. Biz sizden orada masanızın başında oturmayız. Sayın Başkanım derdimize derman olmak için gününü gününe katıyor, geliyor yanımıza, bize hizmet için uğraşıyor. Kameramanlarımız, bütün dostlarımız hepsi geliyor, bize yardımcı oluyor. Yani büyükşehirden desteğimiz 30 metre yolun bir an önce yapılması. Burada iki tane araba kırmızı ışıkta durduğu zaman üçüncü araba zor geçiyor. Girişte Boğaz'da gördüğünüz gibi biraz önce kameraya aldığınız gibi o yolda herhangi bir dönüşte, herhangi bir şeyde ışıkta arabalar tıkanıyor. Bir ahır yüzünden, bir şey yüzünden bir semtin komple kaderi hepsi bir ahırın yüzüne bakmış. 30 metre yol çok mu zor kardeşim? Yani bugün milyonlar nereye harcanmıyor ki? Biz hizmet istiyoruz. Biz bedava para istemiyoruz ki. Vergilerini alıyorlar, şeylerini alıyorlar, her şeyi alıyorlar. Yatırım yapıyoruz buraya, inşaat yapacağız. Milyonlarca vergi, yapı denetim vesaire, cart curt derken hepsini alıyorsunuz. Hiçbir şeyde indirim yapıyor musunuz? Hayır. Ama bizim yollarımızı da yapın. Biz burada inşaat yapıyoruz. Biz burada yatırım yapıyoruz. Burada iskan vermişsiniz, burada imar vermişsiniz, burada yapılaşma için yol açmışsınız. Bu yollarımızı büyütün. Bizim isteğimiz bu. Başka bir şey istemiyoruz. Yani sizden tek ricam bu Konuklu Mahallesi'ne yapacağınız yatırımlar. Konuklu Mahallesi bölgenin gelişen bir mahallesi. Konuklu Mahallesi hem sosyal hem normal şeyler hak eden bir mahalle. Konuklu Mahallesi geleceği parlak olan mahalle. 800 yataklı Eyyubi Hastanesi'ne yakın, şehir merkezine yakın. Niçin hizmet gelmiyor? Yani bu işte artık biz bıktık. Dairelerimizi yapıyoruz, satamıyoruz. Adam geliyor diyor ki abi ya bu yol yok, yok çevre temizliği yok, bir şey yok. Haliliye Belediyesi 3 gündür burada çalışma yapıyor. Zift serimi yapıyor. Başkanımın geçen hafta yaptığı paylaşımda yaptığı şeyde bize destek olmasından dolayı ona da teşekkür ediyorum. Söyleyeceğim bu kadar. Biz fazla bir şey istemiyoruz. Yollarımızın yapılması, ondan sonra hizmetin gelmesini istiyoruz. Bakın yani mesela bu normalde 4 kilometre kanal. Şimdi düşünün buraya bir çocuk geldi. Buraya girmesi ne kadar kolay? Çok kolay. Yani iki adım atsa derenin içinde. Düşünün burası 4.
Buradan
İşte arkamızda gördüğünüz gibi her bir daire 300-400 bin lira para. Karaköprü'de bunu göremezsiniz. Urfa merkezde bunu göremezsiniz.
Kısa zamanda bir ses olur. En kısa zamanda inşallah Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Zeynel Abidin gelir, bir çözümünü bulurlar.
Valla Zeynel Abidin Beyazgül bence merkezden başka bir yere çıktığı yok.
Çünkü önemli olan sadece Şanlıurfa'ya yatırım değil. Önemli olan kırsala da, ilçelere de.
Ama buraya büyükşehir gelmiyor. Çünkü niye? Buradaki halk %90 cepte. Yani kaderine terk edilmiş bir halk. Ne diyebiliriz ki? Allah'a havale ediyoruz. Yapacağımız bir şey yok. Hizmet bekliyoruz.